Merhaba arkadaşlar, İngilizce Defterim adlı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere want fiiliyle, yani to want yardımcı fiiliyle ilgili basit cümleler nasıl kurulur onu göstereceğim. Değerli arkadaşlar, İngilizceyi böyle öğrenin dedik. Şimdi cümle kurarken basit anlamda önce öznemizi ya da zamirimizi ele alıyoruz. Öznemiz I, yani ben. Fiilimiz, birinci fiilimiz, ikinci fiilimiz, yardımcı fiil de diyebiliriz. Want, to want istemek. To subscribe da abone olmak. I want to subscribe dediğimizde abone olmak istiyorum demek istedik. Şimdi arkadaşlar örnek cümlelere birlikte geçelim. Bildiğiniz gibi kırmızı renkteki cümlemiz İngilizcesidir. Yeşil renk okunuşudur. Türkçesi de siyah renkte yazılıyor zaten. I want to go. I want istemek, to go gitmek. I want to go, ben gitmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar başka bir fiille birlikte want fiilini kullanalım cümle içerisinde. I want to come. Okunuşu görüyorsunuz zaten. I want to come. Ben gelmek istiyorum. Ben, I demek, want istemek, to come gelmek. I want to stay. I want to stay. Stay arkadaşlar kalmaktır. Come gelmek, stay kalmak. Ben kalmak istiyorum. Ben kalmak isterim anlamı da çıkar ama biz cümle içerisinde kullanımını zihinsel olarak bu şekilde ele alalım. Çok fazla gramere takılmadan, zaman dilimlerine takılmadan İngilizceyi böyle bu şekilde öğrenelim. Şimdi arkadaşlar think, T ile S arası okunuyor. I want to think. Ben düşünmek istiyorum. I want istiyorum. To think düşünmek. To think. Bakın arkadaşlar think. Think değil, sing değil. Think. I want to walk. I want to walk. Ben yürümek istiyorum. Yani koşmak değil de yürümek arkadaşlar. Bunu düzeltelim mi yoksa böyle kalsın mı? Ama siz onun e, yürümek olduğunu bilin. Koşmak olarak orada kaldı arkadaşlar. Bunu yorumlarda ben düzeltme yaparım. I want to talk. I want to talk. Ben konuşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar talk herhangi bir insanla normal bir gündelik sohbeti, muhabbeti yapmaktır. Speak ise bir dili konuşmaktır. Bu aklınızda bulunsun. I want to look. Look arkadaşlar bir yere bakmak. Look at the sky derken gökyüzüne bak diyoruz değil mi? Ama televizyona bak dediğimizde watch the television ya da T V, yani seyretmektir. Watch seyretmek, look bakmak. Bu aklınızda bu şekilde bulunsun.
Hemen diğer örneğimize geçelim. I want to give. Bu yalın halli bir cümledir arkadaşlar. Çok böyle mat kalır konuşurken. Onun için I want to give it to you. Ben onu sana vermek istiyorum demek istediğimizde I want to give. Yani give'den sonra bir nesne koyalım arkadaşlar. It diyelim, işte box diyelim, kutu diyelim, çikolata diyelim. Give'den sonra bir nesne koyarsak daha sağlıklı bir cümle kurmuş oluruz. I want to stop. Size genellikle üç ya da dört parçadan oluşmuş cümle veriyorum ki basit anlamda ilerleyelim diye. I want to stop. I want to stop. Ben durmak istiyorum. Hemen diğer örneğimize geçelim. I want to learn. I want to learn. Ben öğrenmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, cümleler yavaş yavaş oturuyor diye düşünüyorum. Hep ilk başta I want diyoruz. Sonra to fiilimsi yapan ya da fiil yapan eki koyuyoruz. Sonra da fiilimizi koyuyoruz. I want to wear. I want to wear. Ben giymek istiyorum. Neyi? Onu. I want to wear it dersiniz o zaman. I want to wear it. I want to wear my dress. I want to wear my glasses. Gözlüğü takmak istiyorum dediğimizde de arkadaşlar wear kullanılır. I want to hide myself. Really, I want to hide myself. Kendimi saklamak istiyorum demek istediğimizde de basit cümleden I want to hide diyebiliriz. If I have a book, I want to read it. Eğer bir kitabım olursa onu okumak isterim. Gördüğünüz gibi cümle bu şekilde I want to read cümlesi orada bariz bir şekilde kendini göstermiş oldu. I want to read it. I want to read my book. I want to write my life story because I have a great life story. If you want to read my life story, first I have to write it. I want to write. Ben yazmak istiyorum. I want to listen. Ben dinlemek isterim ya da dinlemek istiyorum. Mesela şöyle diyelim. Have you heard that Tarkan has a new song? Do you want to listen it? Yes, I want to listen it. Tarkan'ın yeni bir şarkı çıkardığını duydun mu? Onu dinlemek ister misin? Evet, onu dinlemek isterim. I want to listen it. I want to speak. If I learn English language, I want to speak it. Eğer İngilizce öğrenirsem onu konuşmak isterim. I want to speak. Konuşmak isterim, konuşmak istiyorum.
İngilizceyi böyle öğrenin başlıklı videomuzda bir sonraki cümlemiz I want to open. Neyi açmak istiyorsun? I want to open the door. Kapıyı açmak istiyorum. Ya da I want to open the window. Pencereyi açmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar örnek cümleleri sorularla birleştirerek günlük hayatta nasıl kullanılacağını da göstermiş oluyorum size. I want to close it. Neyi kapatmak istiyorsun? I want to close the door. Kapıyı kapatmak istiyorum. I want to close. Dediğim gibi arkadaşlar ikinci fiilden sonra da nesne koyarsanız cümleniz daha sağlıklı olur. Odaklanmış bir cümle olur. I want to clap. I want to clap my child. He has a great ceremony at school diyebilirsiniz mesela. Güzel bir seremonisi vardı onun. Onun için oğlumu, çocuğumu daha doğrusu alkışlamak istiyorum. I want to clap. Clap alkışlamak arkadaşlar. I want to jump because I feel myself like a monkey. Kendimi bir maymun gibi hissettiğimden dolayı zıplamak istiyorum dedim. Because I feel myself like a monkey dedim. I want to jump. Burada jump'ın artık zıplamak olduğunu öğrenmiş olduk. Oh, the weather is very hot. I want to go to the sea and or go to the beach and I want to swim. Hava çok sıcak. Sahile ya da denize gitmek istiyorum. I want to swim. Ben yüzmek istiyorum. I want to work. I want to work. Work arkadaşlar çalışmak, bir işte çalışmak. To study ise arkadaşlar yani study ise ders çalışmaktır. Bunu unutmayalım. Yani siz ders çalışmak istediğimiz, istediğinizde oh I have an exam, I want to work diyemezsiniz. I have an exam, I want to study. Sınavım var, ders çalışmak istiyorum. Bakın study geldi zaten karşımıza. I want to study. Study, çalışmak. Ben ders çalışmak istiyorum. I want to study. Cümlelerimiz devam ediyor dostlar. Zaten abone oluyorsunuz. Like da bırakırsanız. Yani bir nokta, bir virgül, herhangi bir kelime İngilizce yorum bırakırsanız arkadaşlar büyük bir hayra geçmiş olursunuz. I want to love you. Ben seni sevmek istiyorum. When I see you, you make me so happy. I feel everything okay with you. I want to love you. I want to be.
Ben olmak istiyorum. Ne olmak istiyorsun? I want to be a teacher when I grow up. Büyüdüğümde öğretmen olmak istiyorum. I want to be a doctor when I grow up. Büyüdüğümde doktor olmak istiyorum. I want to be an engineer when I grow up. Ben mühendis olmak istiyorum büyüdüğümde. When I, when I grow up, ben büyüdüğümde demek arkadaşlar. I want to count because I have learned all numbers. Bütün sayıları öğrendim. Bu yüzden saymak istiyorum. one, two, three, four, five. bir, iki, üç, dört, beş dedim. I want to meet with you because I have seen your beautiful eyes from your picture, from your photo. Gözlerini resimlerden ve fotoğraflardan gördüm. Bundan dolayı seninle buluşmak istiyorum. I want to meet with you ya da I want to meet to you da denilir arkadaşlar. To ya da with ikisi de olabilir. I want to know that why are you angry? Bilmek istiyorum. Onu, that. Why, neden? Are you angry? Sinirlisin. Senin neden sinirli olduğunu bilmek istiyorum. I want to know. Sevgili dostlar, it was really very difficult day, so that now I want to sleep. O gerçekten çok zor bir gündü. Onun için şimdi uyumak istiyorum. I want to sleep. Sevgili dostlar dedim, o cümleyi de tamamlayayım. Umarım ders videolarını beğeniyorsunuzdur, hoşunuza gidiyordur. Arkadaşlar ben gramatik olarak böyle ders bir, ders iki, ders üç şeklinde numaralandırmayı sevmiyorum. Bundan dolayı bu şekilde ayrık ama tamamlayıcı dersler daha hoşuma gidiyor. I want to do it. Ben onu yapmak istiyorum. Because I like it. Çünkü ondan hoşlanıyorum. Onu yapmaktan hoşlanıyorum. I want to drink water because I'm thirsty. Susadım. Ben su içmek istiyorum. I want to drink. Ben içmek istiyorum. I want to drink tea. I want to drink water. I want to drink Efes Pilsen. <laughs> Bira reklamı da yaptık bu arada, kusura bakmayın. I want to eat. Ya da I want to take my, I want to have my lunch ya da I want to eat it. Ben onu yemek istiyorum. Ben öğlen yemeğimi almak istiyorum gibi. I want to eat. Evet, devam ediyoruz. İngilizceyi böyle öğrenin. I want to save this file. Bu dosyayı kaydetmek istiyorum. Bilgisayardan herhangi bir dosyayı, bir dokümanı kaydetmek istediğinizde save kullanılır arkadaşlar. Zaten monitörün üst köşelerinde save kelimesini, fiilini görürsünüz. Kaydetmek istiyorum. Peki videoya kaydetmek, kameraya kaydetmek nedir? Record. I want to record it. Onu kaydetmek istiyorum.
It will be a great memory for us so that I want to record it. O muhteşem bir hatıra olacak bizim için. Ondan dolayı I want to record it. Bunu kaydetmek istiyorum. Kayıt altına almak istiyorum. Ve devam edelim. Ride, at sürmek, bisiklet sürmek. Buna benzer şeyleri sürmek için arkadaşlar ride kullanılır. At sürmek istiyorum. Bisiklet sürmek istiyorum. Ride a bike. I want to ride a bike. Bisiklet sürmek. I want to ride a horse. At sürmek istiyorum gibi. Peki normal araç sürmek neydi? Drive'dı değil mi? Bakalım karşımıza çıkacak mı? Yes, I want to drive it. This car is very beautiful. When my girlfriend see me with this car, I will be so happy when I drive it. Bu arabayı sürmek istiyorum. Kız arkadaşım beni bu arabayı sür sürerken görürse ben çok mutlu olurum dedim. I want to drive it. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cümleleri size veriyorum. Cümleleri uzatıp paragraflar kurmak, diyaloglar kurmak sizin elinizdedir. Keyfiniz bilir. I want to watch it. Bakın arkadaşlar, watch, televizyon seyretmek dedik. I want to watch it. This movie is perfect. Bu film harika. I want to watch it. Bunu seyretmek istiyorum. I want to buy it. This house is very nice and big. I want to buy it because my family has no house. Ailemin evi yok. Bu ev çok büyük ve güzel. Onu almak istiyorum dedim. I want to buy it. I want to have it. Ona sahip olmak istiyorum. I want to have. Sahip olmak istiyorum. I want to have it. Ona sahip olmak istiyorum. I have seen iPhone mobile so that I want to have it. iPhone telefonunu gördüm. Onun için ona sahip olmak istiyorum dedim. Yani atıyorum arkadaşlar cümlelerin ekstra açıklamalarını. Siz ana cümle olan şu yazılanlara dikkat edin. Gerisini kendiniz getirebilirsiniz. I want to get it. Onu kapmak, edinmek istiyorum dedim. Have, get, take. Buna, bunlar birbirine benzer ifadelerdir arkadaşlar. I want to take it. Hangisini kullanırsanız kullanın ama have ya ve get'in en üstün sahiplenmek, edinmek anlamı verdiğini unutmayın. Diğerleri biraz daha alt birimdedir. Hemen cümlelerimize devam edelim. I want to cook my lunch. Yemeğimi, öğlen yemeğimi pişirmek istiyorum. I'm very hungry. Don't talk with me. Now I am very tired and I want to cook my lunch. Please get away from me. Şu an çok yorgunum ve çok açım. Öğlen yemeğimi yapmak istiyorum. Pişirmek istiyorum. Lütfen benden uzaklaş dedim. Neyse. Kanaldan uzaklaşmayın da sadece bu bir cümleydi. Ne yaptık, ne öğrendik? Tekrar bakalım. Öznemizi, yardımcı fiilimizi ve fiilimizi. En sonunda da nesnemizi koyarsak arkadaşlar İngilizce cümlemiz tamamlanmış olur. I want to subscribe this channel. Bu kanala abone olmak istiyorum dedik. O halde like, subscribe, abone olalım, like bırakalım, yorum yazalım. See you next time.